Ha. Merhaba arkadaşlar. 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 Ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bölümüne hoş geldiniz. Fosro'da.
Hadi be.
Belki bu benim aracım. Polis niye şimdi? Oha, oha. Oha, ambulans <laughs> ne yapıyorsun lan? <laughs> Köprüden uçarak geliyor ambulans. İn lan aşağı. İn lan! İn lan! İn! Nereye kayboldu? Ya sen ne yapıyorsun burada? Manyak! <laughs> Deliye bak ya. Oo, bullshit dedi. Alex bullshit dedi. Abo, Alex bullshit dedi. Bu oyunda küfür geçiyor muydu ki? Hiç bilmiyorum valla. Oha, kendi adamıma headshot çektim ya. Bundan önceki bölümde de cumartesi günkü bölümde de biraz spoiler vermiştim de yanlış şerite gidiyorsun lan. Heh, aferin, buradan git. <laughs> Ay çok iyi. Her neyse, siz ne yapıyorsunuz abi ya? Sen ne yapıyorsun manyak, yürü git. Allah Allah ya. Half-Life'a çevirdiler.
Hayır. Hayır.
Evet, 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 evet. Ya ne loading'i ya? Ya oradan oraya geçtim diye loading yapılır mı? Yapılmaz. Niye yaptı ki bu? Vur vur. Kır kır kır. Çak ağzının üstüne bir tane. Bitti mi kavganız? Yaklaşma. Yaklaşma, aşağı atlarım. Bir adım daha yaklaşma. Hiç sallamıyor adam. Ya mal mal işler yapmayın ya işte. Sen ne yapıyorsun ya? Kaçma lan. Gel buraya. Oha hayvan. Arabaya vuracağım diye beni ezdi ya. Gel lan. Hayır araba çalma. Hayır neyse. Ha siktir. Katliam yaptım ben. Katliam yaptım.
Niye ölmüyorsun? Neden?
Onu ben alıyordum lan. Lan götünüz tutuşacak, böyle yürüyorsunuz hala. İlla sövdürecekler ya. Adamların götü tutuşacak hala böyle biz medeniyiz. Ho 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 falan. Çok Aa ne loading ya. Bir bölümde iki loading mi olur arkadaş? Ya ne loading ya? Anladım. İlk önce kendini sonra onu vurdun. Başka türlü öldürmene imkan yok çünkü onu. Bir dakika. Döşek ne yapıyor? Aman tanrım, döşek havada.
Yok sağ ol. Öyle doğaüstü bir döşeğe ihtiyacım yok benim. Her neyse. Her neyse. Her neyse. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki walkthrough'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Heh, doğrusu bu. Hoşça kalın. <laughs> Ay, çok unutkanlığım üstünde lan bugün. Woohoo! Bakın bakın bakın, ne güzel ne güzel ne güzel.